Orta Çağ cadılarını hepimiz duymuşuzdur. Peki bilinen son cadı ne zaman öldü? İngiliz Helen, bin dokuz yüz kırk dört yılında ölülerle iletişim kurduğunu savunan bir medyumdu. Seanslarında ektoplazma adı verilen maddeyi ağzından çıkararak izleyicilerini etkiliyordu. İzleyiciler nefeslerini tutmuş, Helen'in ağzından fışkıracak ektoplazmayı bekliyordu. Ancak o gece polis gizlice odaya girmiş, Helen'in gösterisini sonlandırmak için tetikte bekliyordu. Ektoplazma elden ele dolaşırken panik başladı. Bir anda odada kaotik bir sessizlik çöktü. Helen'in yüzündeki gülümseme yerini endişeye bıraktı. Polis onu yakaladı, cadılık suçlamasıyla sorguya çekti. Mahkemede tüm şehir oradaydı. Bazıları korku içinde, bazıları ise adaletin tecelli edeceğini umut ediyordu. Sonunda yargıç konuştu. Helen, İngiltere'de cadılık suçlamasıyla hapse atılan son kişi olmuştu. Ama hikayesi sadece bir ceza değil, toplumun korkuları, batıl inançları ve insanın bilinmeyenden duyduğu derin korkuyu simgeleyen bir efsane haline geldi.